Herkese merhaba arkadaşlar. Bölüm on beş kimyasal dengenin ilkeleriyle devam ediyorum. Üçüncü videomuz arkadaşlar. Evet, bugün dengeye etki eden faktörleri göreceğiz. Şimdi dengeye etki eden faktörler sırasıyla bunları sayacağız. Fakat dengeye bir etki yapıldığında buna nasıl bir tepki olur? Şimdi bunu Le Chatelier ilkesi ile ifade ediyoruz. Le Chatelier ilkesi. Le Chatelier ilkesine göre sisteme bir etki yapıldığında sistem bu etkiyi azaltıcı yönde tepki verecektir. Yani dengedeki e, reaksiyon karışımımıza e, bir etki yapıldığında bu yapılan etkiyi azaltıcı yönde e, denge karışımı tepki verecek ve reaksiyon ona göre sağa ya da sola doğru e, yeniden gerçekleşecektir. E, ve bundan sonra da denge yeniden kurulacaktır. Şimdi e, dengeye etki eden etkenlerden birincisi olan derişimin dengeye etkisiyle başlayalım. Öncelikle şöyle bir reaksiyonumuz var. iki S O iki gazı artı oksijen gazı ve iki S O üç gazı. Bu tepkimenin K C'si iki virgül sekiz on üzeri iki kaç derecede? bin Kelvin'de verilmiş bu denge sabiti. Şimdi e, bu karışım dengede e, ne var elimizde? E, sırasıyla dengede sıfır virgül otuz iki mol S O iki, sıfır virgül on altı mol oksijen ve sıfır virgül altmış sekiz molde S O üç bulunmakta. Şimdi biz dengedeki bu karışıma bir mol S O üç eklersek ne olur? Ne dedik? Le Chatelier ilkesine göre e, dengedeki karışım yapılan etkiyi azaltıcı yönde tepki verir. Şimdi bu tarafta mol sayısı arttığı için bunu azaltıcı yönde, yani sola doğru ilerleyerek tepkime e, bu artışı azaltıcı yönde bir tepki verdi yapılan bu etkiye. Evet, reaksiyon sola doğru gerçekleşir. Bu durumda denge yeniden kurulduğunda S O ikinin miktarı bir önceki dengeden daha fazla olacaktır. Oksijenin miktarı daha fazla olacaktır. S O üç harcanacaktır fakat tamamen harcanmadığı için bir mol kattığımız bir mol tamamen harcanmadığı için yine bu başlangıçtaki, yani ilk dengedekine göre S O üç miktarı da daha fazla olacaktır denge yeniden kurulduğunda. Şimdi gelelim e, dengeye etki eden ikinci faktör, ikinci etken. İkincisi basınç ya da hacim e, değişiminin, hacmin dengeye etkisi. Şimdi sabit sıcaklıkta bir denge karışımının basıncını üç yolla artırabiliriz.
Bunlardan birincisi e, deminki gibi, yani e, şu şekilde A artı B, C artı D gazlarından oluşan bir tepkimemiz olsun. E, basıncı arttırmak için biz bu e, denge karışımına e, gazlardan bir tanesini ekler, eklersek basınç artmış olur. Mesela A gazından eklediğimizi düşünelim. Artı A gazı ekledik buraya. Ne oldu? E, basınç arttı. Yine sistem aynen e, birinci maddede derişimin etkisinde açıkladığımız gibi yaptığımız etkiyi azaltıcı yönde tepki verecektir. Sağa doğru ilerleyecektir bu sefer. Ya da mesela e, bir tane gazı çekebiliriz ortamdan. E, mesela B gazını miktarını azalttığımızı düşünelim. Eksi B gazı yaptık. Ne oldu? Bu sefer basınç azaldı. Basınç azaldı. Burada bu taraftaki basınç azaldığı için bu etkiyi e, dengelemek için, azalan bu basıncı dengelemek için tepkime ne tarafa doğru ilerleyecektir? Sola doğru ilerleyecektir. Evet, bu şekilde e, tepkimeye giren gazlardan birinin miktarını artırarak ya da azaltarak basıncı arttırabiliriz. Şimdi basıncı arttırmanın e, ikinci yoluna bakacak olursak, sabit hacimdeki tepkime karışımına e, inert bir gaz eklersek, inert, inert gaz eklersek e, ne olur? Toplam basınç P toplam artar. İnert gaz demek yani e, bizim tepken ve ürünlerimizle reaksiyona girmeyen bir gaz demek. Mesela şu üstteki reaksiyonu düşünürsek buraya e, azot gazı gibi tepkimeye girmeyen bir gaz ekledik. Fakat ne oldu bu durumda? Toplam basınç arttı. Toplam basınç arttı. Fakat önemli olan bu gazların tek tek kısmi basınçlarının nasıl değiştiği. Şimdi kısmi basınç ne olur buna bakalım. Mesela A gazının kısmi basıncı. Bir gazın kısmi basıncı nedir? O gazın mol kesri çarpı toplam basınçtır. Şimdi burada toplam basınç artıyor inert bir gaz eklediğimizde. Kısmi basınç e, ne oluyor? Buna bakıyoruz. Bunun için mol kesrine bakalım. Mol kesri de o gazın mol sayısı bölü toplam gazların mol sayısıydı. Şimdi inert gaz eklediğimizde toplam gazların mol sayısı da artmış oluyor. Bu durumda A gazının mol kesri azalmış oluyor. Mol kesri azalmış oldu. Toplam basınç artıyor. Mol kesri azalıyor. Bu birinin artışı birinin azalması kısmi basıncı etkilemiyor. Kısmi basınç değişmez. Gazların kısmi basınçları değişmediği için de denge değişmez. Dengenin yönü değişmez. Yani inert gaz eklemek dengeyi değiştirmez diyoruz. Şimdi Üçüncü olarak, üçüncü olarak ne yapabiliriz? Ee, basıncı nasıl değiştirebiliriz? Hacim değiştirilerek basınç değiştirilebilir. Hacim ve basınç P V N R T'den biliyoruz ki biz hacim ve basınç ters orantılıdır. Yani basınç artarsa hacim azalır. O zaman e, hacmini artırırsak biz sistemin basıncı azaltmış oluruz. Yine hacmini azaltırsak basıncını da arttırmış oluruz. Şimdi şu deminki tepkimemizi tekrardan ele alalım. S O iki gazı, oksijen gazı ve iki S O üç gazı. K C'si iki virgül sekiz, on üzeri iki, bin Kelvin'de. Şimdi e, hacmi azaltmanın nasıl bir etkisi olacak bunu göstermeye çalışıyoruz. Öncelikle denge sabiti ifadesi K C'yi yazalım. Ürünlerin derişimi S O üçün karesi, böyle tepkenlerin derişimleri S O ikinin karesi ve oksijen derişimi. Derişim yerine mol sayısı bölü hacim yazabiliriz. S O üçün mol sayısı bölü hacim karesi bunun da S O ikinin mol sayısı bölü hacim ve bunun da karesi. Oksijenin mol sayısı bölü hacim. Şimdi bunu düzenlersek tekrardan burada V kare V kare birbirini götürür. Burada V kalır. O da çarpı olarak geçer. Yani tepkimede ne kalır geriye? Şu eşitlikte ne kalır geriye? S O üçün mol sayısının karesi, S O ikinin mol sayısının karesi, oksijenin mol sayısı çarpı hacim bir bölü V buraya çarpı V olarak geçti. Şimdi buradan bakacak olursak hacmi azaltmak demek, hacmi azalttığımızda o zaman şu çarpanın şu değerini ne yapmamız lazım? Artırmamız lazım ki aynı K C'yi elde edebilelim. Hacim azalırsa buranın değerinin artması gerekir. Buranın değerinin artması demek paydakilerin değerinin artması, paydadakilerin değerlerinin azalması demek. Payda ne var? S O üçün mol sayısı. Bakıyoruz S O üç sağ tarafta. Artması için o zaman tepkimenin sağa doğru ilerlemesi gerekir ki S O üçün mol sayısı artsın. S O iki ve N O ikinin de mol sayıları azalsın. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Bir sistemin, yani bir reaksiyonda hacim azalması tepkimenin daha az mol sayısı içeren gaz türler tarafına kaymasına sebep olur. Kaymasına sebep olur. Hacim azalması. O zaman bunun tersi olarak da hacim artması da tepkimenin yönünün, net tepkime yönünün daha fazla mol sayısı içeren gaz türler tarafına kaymasına sebep olur. Burada da gördüğünüz gibi hacmi azaltıyoruz. Bakıyoruz tepkimenin sağ tarafında iki mol gaz var. Sol tarafında iki artı bir üç mol gaz var. Hacmin azalması daha az mol sayısında gazlar içeren tarafa doğru tepkimenin, e, net tepkimenin gerçekleşmesine sebep olur. Evet, sağa doğru, e, gerçekleşmesine sebep oldu. Aynı zamanda buraya şunları da ekleyebiliriz. Hacim azalması demek basınç artışı demektir. Yani basınç artışı da aynı etkiyi yapar. E, mol sayısı daha az olan gazlar tarafından net tepkimeyi gerçekleştirir. Hacim artışı yani basıncın azalması demek. Basınç azaldığında da mol sayısı fazla olan gazlar tarafına doğru net tepkime gerçekleşir diyoruz. Şimdi burada, e, bir diğer önemli not olarak da, e, şunu söyleyebiliriz. Bir gaz karışımının hacmini sabit basınçta, basınç sabit, sabit basınçta arttırma yollarından biri yine inert bir gaz eklemek. İnert bir gaz eklersek sabit basınçta gaz karışımının hacmini arttırırız. Bu durumda gaz halindeki tepken ve ürünlerin kısmi basınçları azalır. Şimdi bakalım kısmi basınçlar nasıl azalıyor? Kısmi basınç neydi? Mesela A gazının ya da buradaki S O iki gazının kısmi basıncı eşittir S O ikinin mol kesri çarpı toplam basınç. Şimdi toplam basınç sabit kaldı. İnert gaz eklediğimizde toplam basınç sabit, hacim artışı var. Mol kesrine bakalım. Mol kesri eşittir S O ikinin mol sayısı bölü toplam mol sayısı. Şimdi inert gaz eklediğimizde toplam mol sayısı artacak. Bu durumda da mol kesri azalacaktır. Mol kesri azaldığı için ve toplam basınç da sabit kaldığı için kısmi basınçlar azalmış olacaktır. Yani kısmi basınçlar azalır.
E, bu durumda da hacim arttığı için hacim artışındaki etkideki e, neyse dengeye etki onu görürüz. Yani hacim arttığında ne oluyordu? Tepkime e, daha fazla mol sayısı e, içeren gaz türler tarafına doğru kaymaktaydı. Evet, bu, bu şekilde de yani basınç sabitken inert gaz eklediğimizde hacim artar ve e, mol sayısı fazla olan gazların tarafına doğru tepkime kayar diyoruz. Evet, şimdi bunu bir örnek üzerinde görelim. Evet, örneğimiz şu şekilde. N iki gazı, H iki gazı ve N H üç gazının bir denge karışımı bir buçuk litrelik bir balondan beş litrelik bir başka balona aktarılıyor. Dengenin yeniden kurulması için hangi yönde net bir tepkime olur? Evet, tepkime verilmiş bize. Burada ne oluyor arkadaşlar? Hacim bir buçuk litreden beş litreye değişiyor. Yani hacim artmakta. Hacim artışının dengeye etkisi ne, ne şekildeydi? Gazların bulunduğu bir dengeye etkisi. Ee, gazların mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru e, net tepkime gerçekleşir hacim artışında. Bu tarafta bir artı üç, dört mol gaz var. dört mol gaz. Sağ tarafta iki mol gaz var. Bu durumda gazların e, mol sayısının fazla olduğu tarafa, yani sola doğru net tepkime gerçekleşir diyoruz. Şimdi bu kuralı aklımızda tutmadıysak da şu şekilde de açıklayabiliriz. Basın, e, hacmin artması demek basıncın azalması demek. Şimdi bakıyoruz, basınç azalacak. Hangi tarafta? Tep-, e, tepkenler tarafında mı, ürünler tarafında mı basınç daha fazla azalır? Burada dört mol gaz var, burada iki mol gaz var. Basınç azaldığında burada daha çok gaz olduğu için burada daha fazla bir basınç azalması gerçekleşecektir. Daha fazla basınç azalması olur. O zaman bu azalmayı dengelemek için tepkime ne tarafa doğru, e, net tepkime ne tarafa doğru gerçekleşir? Sola doğru gerçekleşir ki bu azalma dengelensin diyoruz. Evet, bu şekilde de cevaplayabilirdik soruyu hacimle ilgili kuralı eğer bilmiyorsak. Evet, devam edelim arkadaşlar. Dengeye etki eden diğer bir faktör sıcaklığın dengeye olan etkisi. Şimdi sıcaklığın dengeye olan etkisinde şöyle bir genelleme bulunmakta. Bir denge karışımının sıcaklığının artırılması denge konumunu endotermik tepkime yönüne, endotermik tepkime yönüne kaydırır. Sıcaklığın azaltılması, bir denge karışımının sıcaklığının azaltılması egzotermik, egzotermik tepkime yönüne, e, dengeyi kaydırır. Evet, bunu da hemen bir örnek üzerinde görelim. Evet, örneğimiz şöyle. iki S O iki gazı artı oksijen gazı S O üç gazı meydana getiriyor. Delta H'ı verilmiş bu tepkimenin eksi yüz seksen kilojül. Belirli miktarda S O iki ve oksijenden oluşacak S O üç miktarı yüksek sıcaklıklarda mı yoksa düşük sıcaklıklarda mı daha fazla olacaktır? Yani bize S O üç miktarı ne zaman artar diye soruyor. Yani S O üçün artması için tepkimenin sağa doğru ilerlemesi gerekir. Şimdi tepkimemiz egzotermik mi endotermik mi? Delta H eksi olduğuna göre egzotermik bir tepkime. Egzotermik tepkime yönü, yani tepkimenin normal kendi gerçekleştiği yön bu tarafa doğru egzotermik tepkime yönüdür. Yani S O üç miktarı bu tarafa doğru artar. Normal egzotermik tepkime gerçekleştiğinde. O zaman tepkimenin sağa doğru gitmesi için ve tepkimemiz egzotermik olduğuna göre düşük sıcaklıklarda egzotermik tepkime yönüne doğru gerçekleşir tepkime. O zaman cevap olarak düşük sıcaklıklarda S O üç miktarı daha fazla olacaktır diyoruz. Ee, şuradaki kuralı, şu iki kuralı ezberlemeden de soruyu nasıl cevaplayabilirdik? Şu şekilde cevaplayabilirdik. Tekrardan tepkimemizi yazalım. Evet, iki S O üç gazı. Şimdi tepkime egzotermik. Yani bu kadarlık ısı enerjisi açığa çıkmış. Bu da bir ürün olarak düşünebilir. Artı buraya yüz seksen kilojüllük ısı enerjisini ürün olarak yazıyorum. Şimdi ben sıcaklığı artırırsam, sıcaklığı artırırsam ısı enerjisi daha da artar. O zaman bunu azaltmak için tepkime sola doğru ilerler ve bu durumda S O üç miktarı da azalır. Yani sıcaklığı artırırsam S O üç azalır. Ben S O üçün miktarının artmasını istiyorum. O zaman demek ki ne yapacağım? Sıcaklığı düşürürsem ben, sıcaklığı düşürürsem buradaki, e, çıkan enerji, ısı enerjisi azalır. Bunu arttırmak için tepkime sağa doğru ilerler. Sağa doğru ilerlerse de S O üç miktarı artar diyorum.
Evet, gelelim e, dengeye olan son etki. Son etki de katalizörün dengeye olan etkisidir. Şimdi katalizör hem ileri doğru hem de geriye doğru olan tepkimeyi hızlandırır. Yani e, daha kısa zamanda dengeye ulaşılmasını sağlar, daha çabuk dengeye ulaşılmasını sağlar. Fakat katalizör denge konumunu değiştirmez. Yani dengeye etki etmez. Denge konumunu konumunu değiştirmez. Yani katalizör kattığımızda tepkime sağa ya da sola doğru gerçekleşmez. Sadece katalizör kattığımızda daha hızlı bir şekilde dengeye ulaşılır. Çünkü hem ileri tepkimenin hem, hem de geri tepkimenin e, aynı şekilde hızlanmasını sağlar katalizör. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde anlatacaklarım, e, dengeye etkiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.